Osmanlı'da mistik olaylar, tarihin derinliklerindeki esrarengiz hadiseler, Osmanlı İmparatorluğu, sadece siyasi ve askeri başarılarıyla değil, aynı zamanda mistik olayları ve doğaüstü anlatılarıyla da dikkat çeken bir devletti. Saraydan tekkeler ve medreselere kadar uzanan bu esrarengiz hikayeler, Osmanlı kültüründe önemli bir yer tutmaktadır. İşte Osmanlı tarihinde anlatılan en gizemli mistik olaylardan bazıları. birinci. Gölge Adam, Topkapı Sarayı'nın sırrı. Topkapı Sarayı, Osmanlı padişahlarının yaşadığı, devlet işlerinin yürütüldüğü görkemli bir mekandı. Ancak, sarayın bazı odalarında görülen gizemli gölgeler ve açıklanamayan olaylar yıllardır anlatılır. Söylentilere göre, özellikle harem dairesi ve kutsal emanetler bölümünde gece vakti görülen silüetler, geçmişte yaşamış önemli devlet adamlarının ruhlarıdır. Hatta bazı görevliler, geceleri fısıldayan sesler duyduklarını iddia etmiştir. İkinci. Sultanların rüyalarına giren azizler. Osmanlı padişahları, önemli kararlar almadan önce rüyalara ve manevi işaretlere büyük önem verirlerdi. Osman Gazi'nin, meşhur rüyasında göğsünden çıkan bir çınar ağacının tüm dünyaya kök saldığını görmesi, Osmanlı'nın yükselişinin bir müjdecisi olarak kabul edilmiştir. Aynı şekilde, ikinci. Mehmet'in, Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u fethetmeden önce Hazreti Muhammed'i rüyasında gördüğü ve ona zaferin müjdelendiği anlatılır. Bu tür rüyalar, Osmanlı padişahları arasında büyük bir manevi motivasyon kaynağı olmuştur. üçüncü. Galata Kulesi'nden yükselen ruhlar. Galata Kulesi, Osmanlı döneminde birçok farklı amaçla kullanılmıştır. Ancak, geceleri kulede garip sesler ve ışık hüzmeleri görüldüğüne dair pek çok anlatı mevcuttur. Rivayete göre, kulede idam edilen bazı mahkumların ruhları burada dolaşmaya devam etmektedir. Bazı gece bekçileri, kule içinde yankılanan adım seslerini ve fısıldaşmaları duyduklarını iddia etmişlerdir. dördüncü. Tılsımlı kaftanlar ve Osmanlı padişahlarının kutsal korumaları. Osmanlı padişahları, savaşlarda giymek için özel olarak hazırlanmış tılsımlı kaftanlar giyerlerdi. Bu kaftanların içine Kur'an'dan ayetler, dualar ve özel mühürler işlendiği bilinmektedir. Özellikle Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sırasında giydiği bir kaftanın ona görünmez bir kalkan gibi koruma sağladığı söylenir. Kaftanlar, Osmanlı padişahları için sadece bir kıyafet değil, aynı zamanda mistik bir güç kaynağı olarak görülmüştür.
beşinci. Yedikule Zindanları ve Lanetli Mahkumlar. Yedikule Zindanları, Osmanlı döneminde en korkunç olayların yaşandığı yerlerden biri olarak bilinir. Burada ölüme mahkum edilen devlet adamları ve yabancı elçiler, yıllarca bu karanlık zindanlarda tutulmuşlardır. Günümüzde dahi bazı ziyaretçiler, burada bir soğukluk hissettiklerini, kimi zaman bilinmeyen bir güç tarafından takip edildiklerini ve duvarlardan gelen garip sesler duyduklarını söylemektedirler. Efsanelere göre, burada öldürülen bazı mahkumların ruhları, intikamlarını almak için dolaşmaya devam etmektedir. altıncı. Mevlevi dervişlerinin kehanetleri. Mevlevi dervişleri, Osmanlı Sarayı'nda büyük saygı gören manevi şahsiyetlerdi. Onların zikir sırasında transa geçerek bazı geleceğe dair kehanetlerde bulundukları anlatılmaktadır. Özellikle, on yedinci yüzyılda bir Mevlevi şeyhinin Osmanlı'nın batıya doğru ilerleyişinin duracağını ve büyük bir çöküş yaşayacağını söylediği aktarılmaktadır. Dervişlerin bu tür mistik kehanetleri, Osmanlı yöneticileri arasında büyük bir merak ve korkuyla karşılanmıştır. yedinci. Sarayın cinleri ve koruyucu ruhları. Osmanlı Sarayı'nda cinlerin dolaştığına dair pek çok hikaye anlatılmaktadır. Bazı eski Osmanlı belgelerinde, saray içinde, koruyucu ruhlar olduğuna inanıldığı ve bu varlıkların padişahları kötü ruhlardan ve büyülerden koruduğu yazmaktadır. Özellikle, saray içinde belirli kapıların ve odaların gece vakti aniden açılıp kapandığına dair anlatılar oldukça yaygındır. sekizinci. Şeyhülislam'ın gizemli mührü. Osmanlı'da Şeyhülislamlar, yalnızca dini kararlar alan kişiler değildi, aynı zamanda manevi ve mistik bir güce de sahip oldukları söylenirdi. Osmanlı belgelerinde, bazı Şeyhülislamların belirli mühürlerle düşmanlarına zarar verdiği veya devletin geleceği hakkında mistik kehanetlerde bulunduğu belirtilmiştir. Osmanlı halkı arasında, Şeyhülislamların dualarının ve lanetlerinin son derece güçlü olduğuna inanılırdı. Sonuç, Osmanlı'nın mistik dünyası. Osmanlı İmparatorluğu, sadece tarih sayfalarına kazınmış savaşları ve devlet adamlarıyla değil, aynı zamanda mistik ve doğaüstü anlatılarıyla da günümüze ulaşmıştır. Topkapı Sarayı'ndaki gizemli gölgelerden, padişahların rüyalarına kadar uzanan bu esrarengiz hikayeler, Osmanlı'nın ruhani dünyasının birer yansıması olarak değerlendirilebilir. Bugün bile, bu mistik olaylar araştırmacılar ve tarih meraklıları için büyük bir ilgi kaynağı olmaya devam etmektedir.